السلام عليكم ورحمه الله وبركاته دائما ابدا ان شاء الله الرحمن Salatu selam ve rahmeti, mağfiret ve hidayeti hepimizin ve hepinizin üzerine olsun. Üzeriniz olsun. Şehitlerimiz vardı yine. Bu sabahki video en son ki şehit olan soy ismi Çalışkan. Şu an araba kullandığım için bakamıyorum ismi şerifine. Allah'ım gani gani rahmet eylesin. Bu videoda bir önceki gün şehit olan abimizin ruhu şerifleri için olacaktır. Allah'ın kabul eylesin. Kur'an-ı Kerim'i açıyoruz yine inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. الله أكبر yeah. والله يعلم ما تصنعون صدق الله العظيم Rahim olan Allah'ın adıyla. Celle Celaluhu. Allah'tan başkalarını dost edinenlerin durumu, kendine bir ev edinen örümceğin durumu gibidir. Evlerin en dayanıksızı ise şüphesiz örümcek evidir. Keşke bilselerdi. Şüphesiz Allah onların kendini bırakıp da başka ne tür şeylere taptıklarını biliyor. O mutlak güç sahibidir, hüküm ve hikmet sahibidir. İşte bu temsilleri biz insanlar için getiriyoruz. Onları ancak bilginler düşünüp anlarlar. Allah gökleri Celle ve hak. yeri hak ve hikmete uygun olarak yaratmıştır. İşte bunda inananlar için bir ibret vardır. Ey Muhammed! kitaptan Allah sana vah yolunanı oku. Seni, Namazı da dost doğru kıl. Çünkü namaz insanı hayasızlıktan ve kötülükten alıkor. Allah'ı anmak olan Celle namaz elbette en büyük ibadettir. Allah yaptıklarınızı biliyor. Celle. Azim olan Allah doğru söyledi. Celle. başladığı yer. Nazar-ı İlahi Hazırlayan ve sunan Doktor Muhammed Masum Banlu من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على إشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا <laughs> Diyanet Kur'an Radyomuzun aziz dinleyicileri bir nazarı ilahi programında daha bizleri buluşturan Allahü Teala'ya hamdü senalar olsun. Allah-u Zülcelal'in Yüce kitabı Kur'anı Kur'an-ı Kerim'i en iyi şekilde anlamaya çalıştığımız şu dakikalarda Rabbimizin rahmeti Malfereti ve bereketi cümlemizin üzerine olsun. Amin. Sevgili Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ı Kur'an-ı Kerim'in anlatımıyla tanımaya devam ediyoruz. Allah Celle Celaluhu yüce kitabımızda sevgili Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselama özel isimler, bir kısım sıfatlar ve işaret eden manalar yüklemiştir. Bizler öncelikle Sevgili Peygamberimiz Aleyhissalatu Vesselam'ın bilinen isimleri üzerinde durmaya çalıştık. Sonra Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam'ın bir kısım sıfatlarına işaret eden ayetlerden hareketle Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam'ı tanımaya devam ettik. Bugün sevgili Peygamberimiz Aleyhissalatu Vesselam'ın ismi olduğu kabul edilen çok özel bir isim üzerinde duracağız. Yasin ismi. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a atfedilen bu isim gerçekten hepimizin yakinen bildiği çok önemli bir surenin de ismidir. Evet, her birimizin her perşembe akşamı okuduğu, her zaman fırsat buldukça okuma gayreti içinde bulunduğu ve okuyarak huzur bulmaya çalıştığı çok önemli bir sure. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bu surenin ilk ayeti kerimesi isim olmuş. Sahabe-i Kiram ve sahabeyi takip eden tabi'in nesli bu ismin Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ismi olduğunu ifade buyurmuşlar. Evet, Kur'an-ı Kerim'de sevgili Peygamberimize hitaben pek çok ayeti kerime var. Ancak burada çok sınırlı bir anlatım var si Türkçemizde ifade ettiğimiz dakikalarda beş harften meydana gelen bir isim. Evlatlarımıza verdiğimiz bir isim. Evlatlarımıza bu ismi verdiğimiz dakikalarda Kur'an-ı Kerim'den bir isim seçtik diyerek huzur bulduğumuz bir isim. İşte hepinizin yakinen bildiği şekilde bu isim Said bin Cübeyr tarafından anlatılırken Allah'ın Resulü aleyhissalatü vesselamın ismidir Yasin diye bizlere anlatılıyor. Yasin, evet bu kelimenin karşılığına baktığımızda ey insan, ey insan ifadesiyle karşılaşıyoruz. Arap dilcileri Kur'an-ı Kerim'deki bu kesik harflere mana vermeye pek yanaşmazlar. Ancak sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dostlarından veya Kur'an-ı Kerim'e derinlemesine vakıf olan kişilerden bir bilgi gelirse o takdirde o bilgiyi kabul ederler. Said bin Cübeyr ve onun gibi düşünenler Yasin kelimesinin ey insan anlamına geldiğini ve burada kastedilen kişinin de Muhammed Aleyhisselatü Vesselam selam ifade buyuruyorlar. Gerçekten Sure-i Celilerin devamına baktığımız zaman Allahu Zülcelal'in hakim olan Kur'an-ı Kerim'e yemin edişini gördüğümüz zaman devamında şüphesiz sen elçilerden birisisin ayeti kerimesini okuduğumuz zaman hitabın bizzat Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a olduğunu biz de nispeten hissetmeye başlamış oluyoruz. Evet, sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Allah-u Zülcelal bazen beşer olarak hitap ediyor, bazen de ey insan ifadesiyle Yasin olarak ifade buluyor. İnsanoğlu hayata baktığı zaman anlaşabileceği kişilerde kendisiyle aynı özellikleri arar. Yaratılış özellikleri, hayatın tadını alma özellikleri, mutluluk özellikleri, hatta keder çekerken kederi paylaşabilme özellikleri arar. Bizim Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'da Aleyhisselatü Vesselam. bir insan olarak güzelliklerin ve özelliklerin tamamı mevcut. Hatta fazlasıyla mevcut. Başkası için ağlayabilen, başkası için dertlenebilen, başkası için kendi hayatının güzelliklerinden pek çok konuda fedakarlık yapabilen bir peygamber. Ümmetim, ümmetim diyebilen, ümmetine tarihin derinliklerinden geleceğe doğru dualar gönderen, bu ümmetin huzura erebilmesi, o ümmetin gerçek manada Allahu Zülcelal'e kul olabilmesi için her türlü fedakarlığı yapabilen bir peygamber. Yasin bir peygamber, insan peygamber. O bizim baş tacımızdır. O bizim rehberimizdir. Dünya ve ahiret rehberimizdir. Onun öğrettiği ölçüler, onun bize anlattığı namaz, onun bize anlattığı oruç, onun bize anlattığı Kur'an, onun bize öğrettiği hac, onun bize söylettiği kelime-i şehadet, bütünüyle insanın yapabileceği işlerdir. İnsan kendisinin peygamberiyle aynı çamurdan yaratıldığını düşündüğü an aslında en yüce makama erişmiş oluyor. Allah'ın Resulü aleyhissalatü vesselam, vesselam benim gibi çamurdan yaratıldı. O Allah'ın vahyine muhatap oldu peygamber oldu. Ama beni de İslam'a davet etti. Ben de Müslüman oldum. Elhamdülillah onun ümmetiyim. Ne mutlu bana ki Yasin ismini taşıyan o insan peygamberin ümmetiyim diyebilmek her birimiz için ab ayrı bir mutluluktur. Her birimiz şunu severiz. Sevgili peygamberimiz aleyhissalatü vesselam ile keşke görüşebilsek, oturup konuşabilsek, veya rüyamızda onun güzelliklerine, cemaline şahit olabilsek, bizlere bir kısım nasihatlerde bulunsa, rüyada anlattıklarını hayatımıza uygulayabilsek, hep bunları arzu ederiz. Halbuki Kur'an-ı Kerim önümüzde. Allah Celle Celaluhu net bir ifadeyle Yasin buyurarak Ey insan, ey peygamber, ey insan peygamber, sen şu, şu özelliklerdesin diye anlatarak, şunları şunları ümmetine anlatmalısın diye buyurarak bize sevgili peygamberimizin ne yaptığını anlatıyor. Biz Kur'an-ı Kerim'e baktığımız dakikalarda sevgili peygamberimiz aleyhissalatü vesselam, vesselam neleri konuşmak istiyorsak çoğunu buluruz. Bir bölümünü de elbette onun sünnetine döner onun sünnetinden sağlıklı bir şekilde alır ve hayatımıza tatbik etmeye çalışırız. Allah Celle Celaluhu Yüce Peygamberine ey insan Yasin diye seslenmek suretiyle aslında bir yönüyle bize de sesleniyor. Bizler de insanız, bizler de Kur'an'ın hükümlerini yaşamakla mükellefiz. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bize hayat ölçüsü olarak anlattığı bütün konuları anlayabilecek ve yaşayabilecek bir özelliğe sahibiz. İnsan olarak hayatımızın güzelliklerini Peygamber aleyhissalatü vesselamdan aldığımız o muhteşem nasihatlerle, onun öğütleriyle süslemek zorundayız. Bu hayatın güzelliği onun rehberliğiyle ancak mümkün. Bu hayatın tadı, bu hayatın anlamı o yüce peygambere hakkıyla bağlanmakla mümkün. Bu itibarla baktığımızda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gerçekten kendisiyle dostluk kurulabilen bir peygamberdir. İnsandır. İnsana da insan olduğunu anlatan bir peygamberdir. Kur'an-ı Kerim'in bu güzel suresinin bu önemli ismi yani Yasin ismi sevgili peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a verilirken bizlere Zannediyorum şu hadisi şerifi de hatırlatmaktadır. Allah'ın Resulü Aleyhissalatü vesselam Efendimiz bir hadisi şeriflerinde bizlere şöyle buyuruyorlar. Her şeyin bir kalbi vardır. Kur'an-ı Kerim'in kalbi de Yasin Suresi'celiğisidir. Buraya baktığımızda şunu anlıyoruz. Kainattaki her şeyin bir kalbi var ise insanlığın da kalbi vardır ve insanlığın kalbi de Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'dir. O bir Yasin'dir. Yani kendisiyle ünsiyet kurulabilen, dostluk kurulabilen ve yokluğunda çok aranan ve özlenen muhteşem bir peygamberdir. Bir başka nazarı ilahi programında buluşabilmek ümidiyle Allahu Zülcelal'e emanet olunuz. Allahu Zülcelal yar ve yardımcımız olsun. Amin. İlahi. Hazırlayan ve sunan Doktor Muhammed Masum Banu. Oh, in some Yaşar Cuadar. Taha Suresi 105 ila 115. ayeti kerimeler. Euzü billahi Bismillahirrahmanirrahim. الرحمن الرحيم ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها طاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا يومئذ للحي القيوم وقد خاب من حمل غلما ومن ¡Salud! Sonra. Hmm. Arkadaşlar başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'ım Celle Celaluhu'na emanet olun. Kalın sağlıcakla. Allah'ım tüm şehitlerimize vefat etmişlerimize rahmet eylesin. Sübhane Rabbi Rabbi maya, sefune, vesselam, muslinin, ve Tamma Yusufu'na ve Selam'a ve Müslü'ne ve Ya şerefin nebiyyihi ve alihi ve ashabihi ve şahane kafirin ve